Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Bu videomuzda beş G B L para katlama videosu çekeceğiz. beş G B L para katlayacağız ve ondan sonra da asasımızda yine F S'ler birikti. F S denemesi yapacağız. İnşallah bu sefer başarılı oluruz. üç tane F S'miz birikti şu anda. Hem karakterin güncel durumunu göstereceğim sizlere upgrade'den sonra. Hem de dediğim gibi F S'mizi basmaya çalışacağız. Bu arada abimin karakteri de burada maşallah nasıl ampul gibi parlıyor. Erdeviren lider. Hey yavrum benim. İçimiz gönlümüz açıldı yahu. Neyse. Şimdi biz ne basacağız? Bu videomuzda ne basacağız? Ben aslında Hellbreaker basmak istiyordum ama yani şu anda artı sıfır bir G B, artı altısı da iki buçuk G B. Yani buz parası, bes parası derken yani bir tane artı altı olsa bize para kalmayacak ki o da risk zaten. Hepsi artı altı olacak diye bir şey yok. Sürekli iki tane daha, bir tane artı altı çıkacak diye bir şey yok. Yandığı an direkt bizi eksiye götürür. O yüzden Hellbreaker'dan vazgeçiyorum. Şöyle Eagle'aya bakalım. Unique'lerden gitmek istedim bugün. altmış beş M artı sıfırı artı altısı yüz yetmiş sekiz M mesela. Yani bu biraz daha mantıklı olabilir mi? yüz otuz. Aynı hesap aslında. Kar kalmıyor. Kar kalmıyor. Yani ne basacağım? Artı altı kar oranları düşmüş bir hayli ya şu an pazarda. Tabii G B de arttı. Onun da etkisi var. G B arttıkça oyun piyasası birazcık geri çekilmiyor değil. G B değerlendikçe öyle bir ters orantı oldu bu aralar. Bir bakayım ben ne bassak mantıklı olur. Hani iyi bir şey basalım ki öyle hemen basmak için basarsak paramızı katlayamayız. Eksiye gideriz. Mesela bak buldum şu anda. Artı altı Hellblood'un boyu yüz on M'den var. yüz ondan bu arkadaşımız alıyor. Artı sıfır sel fiyatı mesela otuz sekiz M. kırk de kırk kırk seksen M. Hani bize buradan e, yine bir yirmi yirmi beş M para kalabilir kendime satarsak eğer. Yani bu daha mantıklı geldi bana. Hem de yanarsa da düşük paramız gidecek. Çok fazla paramız gitmeyecek. O yüzden ne yapacağız? Şöyle en düşük fiyatlı Hellblood'dan iki tane çekelim. Adamda dört tane varmış yani. Lan dördünü çeksek mi acaba? Cheiron var, V B sekiz var. dört tane bassak mı acaba ya? dörtte iki artı altı almamız lazım. Ee, neyse abi biz iki tane başlayalım. otuz dokuz, otuz dokuz. İkisiyle başlayalım. Devamını getiririz. Çok basmayalım. iki iki basalım. Şimdi ben bunları artı üç yapayım müsaadenizle. Ondan sonra buluşalım. Artı iki oldu. Şimdi artı üç oldu bir tanesi. Hemen diğerini de attım artı üçe. En kötü bize buradan bir tane artı altı gelmesi lazım. Şöyle bir tane direkt önden H B'mizi atalım dörde. Aga be, işte bunu yapmasan iyiydi ya. Artı dört. Attım hemen artı beşe.
Güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle yapalım. Şunu çekelim. Artı bir. Ver bakalım. Direkt kağıtta var üstümüz zaten. Ver kardeşim şuradan bir iki tane daha bus bize. Hadi bakalım gidelim. Şöyle artı iki. Artı üç. Attım dörde. Güzel. Şunu yakalım. Bir tane daha yakalım. Bir preview. Gerildik. Biraz gerildik. Şöyle şunu artı beşe attık abi. Aga be. Şunu da aldık. Güzel. Bunu artı altı yaptık abi. Vallahi gerildik ama artı altı yaptık. Bunun artı altısı iyi para yapıyor. Şimdi sıra bunda altın vuruşu yapmaya. Bunu artı altta bırakmayalım. Şu ikisini bir yakalım abi.
Vallahi yapacak bir şey yok. Güzel battık, temiz battık. Tebrik edin kardeşinizi. Güzel katladık ama <laughs> tersten. Canımız sağ olsun, hep basacağız diye bir şey yok yani tabii ki. Anvil'de para katlıyoruz ama hep böyle katlayacağız diye de bir şey yok. Risk hepsi biliyorsunuz. Ama bu sefer eksiye gittik yani. Tersten katladık. Hatta bir de şöyle söyleyeyim. Ee, kalan paraya ben gittim üç tane fragment aldım. İlkinden H B attı. Hatta Leçeri'den, Gialus'ten de bir Holy, bir Shell aldım kolluk. Dedim lan şu H B'yi de basayım, belki artı yedi yaparız. Artı beşi oldu. Artı altta patladı anasını avradını satayım. O da gitti yani. Yine sıfırladık şu anda kasamızı. Canımız sağ olsun. Bu sefer Anvil bizi güzel öptü diyeyim. <laughs> Şimdi biraz mola vereceğim. Ondan sonra Asas'ın yanına gideceğiz. Abi ben rahat durmadım ya. Şöyle size kasayı göstereyim ne yaptığımızı. Eagle Eye sekiz, Elsium sekiz, Raptor sekiz, E E sekiz, M D sekiz, Raptor yediler topladık iki tane. Bir tane Shard yedimiz var ve işte fabrik, yakmalık ıvır zıvır aldım. Ve böyle Anvil'e geldik. Şöyle başlayalım. İnşallah paramızı bu kasamızda çıkartacağız. Çok konuşmayacağım artık. En sonunda artı eksi hesaplaşırız.
İşte bu kadar be. İşte bu. Şimdi maliyetini hesaplayalım. Açtım hesap makinesini. Şimdi Shard'a para verdik yetmiş M. Shard'ın kendi parası. Raptor'un bir tanesi yüz otuz yedi. İkincisi de yüz otuz yedi. M de aynı para. Onu da ekledim. Bir de yüz on birden Trina parası ekleyelim dört parça. dokuz yüz yirmi beş M para yaptı. Düz dokuz G B diyelim. M dokuzun fiyatı on dokuz G B. dokuzu çık. on G B net kar var. beş G B'de zararımız vardı. Onu düş. beş G B net kar kaldı. Yine artı kapatmaya <laughs> başardık. Şimdi geldik asasımıza. Asasımız seksen üç rep sekizde şu anda. Rep sekiz olduk. Yüzdemiz de otuz olmak üzere. Premium kalan gün sayısı on üç artı bir, yani on dört gün. iki haftamız var şu anda. Çok çok iyi kastık. Yani rep dokuzu ben şu an cepte görüyorum da. Rep dokuz yüzde kırk yüzde elli zorlayacağız görevlerle. Ama rep on olmadan da durmak istemiyorum ben şahsen. Zorlu ama biz bu işi bence başaracağız. Bu arada daha görevlerinde hiçbirini yapmadım. Daha hepsi duruyor. Belki hepsini yapsam versem şu anda yüzde altmış yüzde yetmiş olabilir. Şimdi geldik şuradan fragmentlerimizi alalım.
Şu yetmiş görevini yaptık. Ver abi yetmiş F S'si Dagger. Bir tane daha ver. Tamamdır. Yine toplamda üç tane F S'miz oldu. Hemen bunları şimdi geçelim abi Maradona. Basalım. M D dokuza bastık. Oradan zararımızı çıkarttık. Hatta beş G B'de kâra geçtik. Bakalım F S'lerden yüzümüz gülecek mi bu sefer? Artık geçsin istiyorum. En azından bir artı altı geçsin de bir karakterin elinde görelim anasını satayım ya. Evet, hepsi artı üç oldu. Şöyle giderken bir tanesini dörde atalım. Artık dörtte yanmasın şu F S'ler. Ne olursun yanmasın. Güzel. Artı dört oldu. Büyü bozuldu abi. Şimdi bir tane yakmalık yakalım. Tamam. Bunu yaktık. Hemen geçtik diğer F S'ye. Bunu attık artı dörde. Bu da geldi abi. Güzel. Durmadan hemen diğerini attım artı dörde. Artı dörde kayıp vermeyelim. Çok iyi. Üçü de artı dört abi. Çok şükür. Şimdi burada bir tane daha yakmalımızı yakalım. Şu an güzel gidiyor. Bir preview abi artı beşe. Artı beş F S. Hadi oğlum gel buraya. Güzel. Bir tanesi artı beş. Bir preview daha atalım. Yakmalık yakmayalım. Attık bunu da artı beşe. Sen de gel lan. Çok iyi. Abi iki artı beş oldu. Vallahi çok iyi. Şimdi bir tanemizi yakalım şu yakmalıklardan bir tanesine. Üçüncü F S'miz. Bir yine preview attık. Buna bir daha attık. Güvenmedim buna. Abi attım bunu artı beşe. Sen de gelir misin? Bunu kaybettik ama buraya kadar da iyi geldi. Ne yalan söyleyeyim valla. Normal şu anda bir tanesi yandı. Şimdi geldik artı altıya basmaya. Tekten ver bize şu artı altıyı. Yapma ya. Buraya kadar da gelip artı altı çıkartamazsak üzülürüm. Yani en azından şu geçsin yani. Üst üste yandı. Gel buraya.
İyi, çok şükür valla. Bir tane artı altı çıkarttık. Yani şu karakterde şunu gördüm ya. <laughs> Yani gerçekten şu an sevindim yani. Hemen bunu artı yediye basmayayım. Şöyle ben yine şart takayım yerine. Abi şu anda bunu artı altı yaptık. Dursun. Daha rep kasıyoruz. Günlük görevi yapıyoruz. F S geliyor vesaire vesaire. Hani en son yine basarken bunu artı yediye yürütürüz. Ondan sonra sekiz falan Allah ne verdiyse bakacağız. Ama şu anda artı altı kalsın. Bunu hemen şimdi yakmayalım. En azından bir süre görüntüsünü görmüş oluruz, kullanırız. Ve bu şekilde de videomuzun kapanışını yapalım. Şimdi bizler de C Z Chat görevini yapmaya geçeceğiz. Hatta şöyle yapalım abi. F S'yi takalım. Kapanışı böyle yapalım. Ricam sizden videoya like atmanız ve hala abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.